Abi kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce. Bence böyle çok yakışıyor sana ya. Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim. Bu seçtik. Bulamıyorsan boş ver ya. Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştım? Ha doğum günümdeydi. Aa o zaman saçların böyleydi. Daha var. Aa bu bu hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimi fotoğrafını gördün mü? Öyle <laughs> Yok görmedim. Biraz daha aşağı. Biraz daha lazım. Ha daha var. Tamam. Ee nerede bu en aşağı geldik? Bu neymiş? <laughs> Bir şey sorabilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimim bir fotoğraf olacak. Onu gördünüz mü? Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını? 3000 tane fotoğraf video var burada. Kodum bul. Böyle yazın çekilmiştim. Üstünde sarı bir şey vardı. Bilmiyorum ben sarı falan. Hani gelmişken beni silsene ya. He? Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni. Şu mu ayyoko değilmiş dur. Şuralarda bir ben saniye. arama artık gördüm.